Aferin.
Ne arıyorsun kocacığım? Ayım sen ne arıyorsun koca karıcığım? Ben de elimde yapayım süpürge süpüreyim. Yerli süpürgene başlarım şimdi.
Süpüreyim.
Otur be. Git yemek yap bana.
Kevser biraz eğil.
Gerizekalı karıcığım. Çok acıktım zaten. Ver bakalım.
Beğendin mi yemeğimi? Poh yaptım seni.
Hadi biraz da biraz da su getir bakalım. Gerizekalı karıcığım.
<laughs> Gülme, gülmeyin, gülme.
Oh, şimdi git yat uyu gerizekalı karı. Ama benim hiç yaşım yok kocacığım. Tamam sen ne bok yersen ye. Hadi Allah.
Bir dakika arkadaşlar. Kevser Hanım biraz da eğilir misiniz? Hayır hayır şu şekilde. Biraz eğin. Kafanı eğ. Heh. Tamam.
Kocacığım bak kalk.
Başlayın.
Kocacığım kalk kalk. Ne diyor karı? Bir uyut bana gitti ya. Ya kalk da beni bir gezmeye götür ya. Daraldım ya. Tamam yürü la. Gerizekalı karı. Yürü gel. Lan. Hadi. Kocacığım beni nereye getirdin ya? Gel karı. Yürü. Allah burada pok var. Kaçın. Bir de maskeye de götürse karı gene eve gidiyor. Bir mi götürse gene eve gidiyor. Gerizekalı karı ya. Parayı götürse bile e, geri eve geliyor. Kocacığım orada pok market var var ya.
Allah'ım ya.
Yok. Götüm var. Gitti karı karı.
Kocacığım.
Al bu pokumu ye.
Bak sana bir.